Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine Car Parking oynuyoruz arkadaşlar ve üç milyonumuzu harcamaya bugün bu videoda bakacağız arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oyunun en pahalı arabasını buldum. Yani oyun parası olarak en pahalı olan araba. Bakın bunu alamam. Pa gerçek para gibi düşünün. Jetonlu. Gerçek paralı. Gerçek paralı. Jetonlu. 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 Ve bu da jetonlu arkadaşlar. Ve oyunun en pahalı arabası neredeyse bu oluyor. Yani bunu alacağım arkadaşlar. Bu videoda bunu alacağız. üç milyon gidiyor arkadaşlar. Tam burada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aldım. Aldım arkadaşlar. üç milyon gitti. bir milyon kaldı. Dur şu arabayı bir sürelim arkadaşlar ya, dur. <coughs> Bakalım nasıl oldu. Of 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 dur. Arkadaşlar çok iyi. bir milyonun bu arabaya harcadım gerçekten ya. Arkadaşlar bir de görevleri nasıl yapılıyor diye onu challenge'lı bir şekilde videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bir de hediye bulma challenge'lı bir tane <clears throat> videoda çektim. Hediyelerin yerini gösteriyorum işte o videoda. Ama ama en sonunda işim çıktığı için onu de çekmeye devam edemedim arkadaşlar. Ama devamı gelecek, merak etmeyin. Bir de yani ilk baştaki görevden başlayıp diğer görevler nasıl yapılıyor diye benim üzerimde test edeceğiz arkadaşlar. Bunu da yapacağız. <clears throat> Geçemediğim bölümleri atlarım çünkü zaten yaptığım bölümler. En son bir tane kamyon geri vitesi kaldı. Onu yapamıyorum arkadaşlar. Araba çok iyi. Bir de içten bakalım. İçini indirmedik. Arkadaşlar içini bir indirelim biz bu arabanın. Tamam, şimdi ayarlama diyoruz. En pahalı motor bu ama para vermek gerekiyor. Şunu alıyorum. Param iyice bitti arkadaşlar. Her şeyden aldık.
Aga vallahi her şeyden aldık arkadaşlar. Bu ne bu ne? De. Vites kutusu diyoruz arkadaşlar. Bir başa, iki başa tamam diyoruz. Süspansiyona gerek var mı arabada? Bakayım mı? Yere yakın bir araba. Şöyle yapabiliriz. Şöyle. Bakalım bir arabaya. Bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Bir, bir sürmeye başlayalım bakalım. Uçuyormuş direkt. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Arabanın içini indirdim ya arkadaşlar. Uy, maviymiş. Oğlum çok iyi. Şu tarafa doğru bir gazlayalım. <coughs> Gazlayacak yer yok ki, her yer dönmeli yol ya. <clears throat> Keşke top speed alanı da olsaydı. Gidiyoruz şöyle. Şuradan döneyim ben. Güzel arkadaşlar, bu araba rahat üç yüze çıkıyor. Yani arkadaşlar araba o kadar hızlı gidiyor ki yani yüzde başlıyor diyebiliriz. <clears throat> Böyle. Bayağı iyi arkadaşlar araba. Şöyle park edecektim, kırdım herhalde. Arabanın önünü kırdık arkadaşlar. Camını falan açamıyormuşuz.
Arkadaşlar, bakalım bir dakikaya. altı dakika video olmuş. <coughs> Bu video burada biter arkadaşlar. Araba bu şekildeydi. Güçlendirdik. Bugünlük bu kadardı ve bay bay. Like at, abone ol.